Daha erken ama ben sana söyleyeyim, daha çok var. Ne varmış? Çalgı çengi olanlar oldu. Hep, hep komedi filmleri var. Ha, Neşeli Dalgalar var. Bir de Moana vardı. O, o yok galiba. Nerede? Ha, gördüm Moana'da. Moana'da var.
Mama ben istiyorum.
O zaten Neşeli Dalgalar Mart'ta geliyormuş. Şey yok burada. Pepe'nin filmi yok. Pepe'nin de aslında filmi başladı ama burada yok. Merhaba dedim mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi sinemanın saatini öğreneceğiz. Durun bakın.
İstiyor bak.
Hadi. Gidiyoruz. Karar verdik, sinemaya gideceğiz ama Elif'in şu e, <laughs> Elif'in şu altını değiştirmemiz lazım. Elif altına kaka yapmış Elif.
Hayır.
<laughs> Şaka söylüyorum.
Sadece, sadece,
<laughs> Ama baksana ne kadar kirletmiş. Hiç böyle hiç böyle hanım abla böyle kirletir mi arkasını, pantolonunu?
sadece ki, hayır, hayır, sadece ki oldu.
E tamam, sadece kirli oldu ama hiç güzel görünmüyor işte.
Ben kaka yapmıyorum.
<laughs> Tamam, biliyorum. Aa, oyuncaklara bak. Elif. Bakar mısınız Lera?
Hiç güzel değil.
Nasıl hiç güzel değil.
Gay.
Erkek çocuklar için. Ama çok güzel, gerçek gibi aynı. <clears throat> Ne var bakayım burada?
Buraya.
Ha?
Seni.
Bakayım.
Olsun.
Oyun hamuru kızım o.
Bak daha ne var?
doksan lira oyun hamuru, çok pahalı.
Ama bak ne daha var fazla.
Aa, biz bundan almıştık değil mi?
Bak bu var fazla.
Aa, bu ne? Bu ne lira? Makyaj masasıymış.
Evet.
Makyaj masası? Anlamadım ben bunu. Nasıl yapıyorsun?
Декор ты делаешь.
Ha, bunu yapıyorsun. Makyaj masasını süslüyorsun Elif burada. Aa, baksana şuna bak Elif, Lera.
Hmm, çok güzel.
Birinci.
Ama fiyatı çok güzel.
Fiyat yüz on dokuz lira. Ama şey, içine her şeyini koyuyorsun. Elif'in küpesini, küpesini değiştireceğimiz zaman Elif'in fazla küpesi var ya, onları da koyabilirsin.
Hayır.
Elif'e küpe deyince hemen öbür tarafa gidiyor.
Elif, рот не бери. Elif.
<laughs> Ağzına sokma, ne yapıyorsun Elif? Olur mu öyle hiç? Hayır, olmaz.
Çok bir şey buradan buldum bak.
Ne buldun? Oo maşallah.
Bak buraya.
Bunlar bana göre değil Elif. Bunların hiçbirisini alamayız.
Bak buraya.
Neden? Çünkü sen çok kafa şişiriyorsun.
Bak buraya.
Aa, senin bisikletten var mı?
Evet.
Yok.
Aa, bunlar hepsi maşından yok.
İyi de fiyatları düşmüş bunların. Baksana. Değil mi?
Hayır, bizim bundan yok.
Hangisinden yok? Bir tane maaş alma hakkım var bugün.
Ne?
Bence şu olabilir veya
Bu.
bakayım ne o? Evet. Veya bak şu, ben şu kostümlü Maşa'yı çok seviyorum ya.
Evet.
Ben bir şey göstereceğim sana.
Söyle bakalım.
Если еще Маша, какой она маленькая, я, а еще еще она с кроваткой. О, боже, bak.
Ha, küçük Maşa'yı istiyorsun, yatak Maşa'yı. Aa bak bunlar da evet.
Ben bu ben bunu söyleyeceğim.
Elif o çok çok küçük şey ya. Çok klasik bir kostümü.
Ben söyleyeceğim bir şey Rusça.
Söyle. Tutsana Lera bunu.
Когда у нас был был канал, я это хотела.
İyi, istiyorsan onu al ama ben ben yerinde olsam onu almazdım. Mesela bak bu, bu çok güzel bir kostüm.
Bu?
Evet.
Şimdi bu все.
Elif hangini istiyorsan onu al, sen bilirsin. Alıyor musun onu? Tamam. Başka?
Это?
Hı hı.
Или маленькую?
Elif baksana. Bizim aldıklarımızdan ne kadar farklı. Bak gerçek, gerçek Shopkins'ler yetmiş lira seksen lira civarında. Biz kaça almıştık onu?
Evet, ben göstereceğim.
elli liraya almıştık değil mi? Gerçek değil. Bir saniye bir saniye geliyorum bir saniye. Ama çocuklar çok istiyorlar bir tane Shopkins alalım diye.
Yok bir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok ama ne yapalım? Aa, o çöp çetesi var mı? Ben bu ben buldum internette çöp çetesini. Elif bak sen çöp çetesi istiyordun ya. Bunlar değil mi?
Ne? Hı hı.
Değil mi? Hmm, benim sana bulduğum da bunun gibi bir şeydi. Elif bak.
Shopkins.
Shopkins'in böyle bir şeyi.
Bak.
Ne var burada? Ee, bir aynası.
O, ben bir şey göstereceğim. Sen bizim.
Ha, bu oturma odası gibi bir takım gibi bir şeyler.
No ben, no ben bir şey göstereceğim
İçinde iki üç tane de figür var.
Evet.
sana.
Ha, bakayım göster. Nereden aldın bunu?
Bak bu, bu bizim var, bu bizim var, bu bizim var, bu bizim var.
Hmm. Evet. Oradan olmayan var mı? Yok.
Var.
Yok.
Var.
Hangisi yok? Ha, Monopoly falan Elif'e göre değil onlar. Monopoly olmaz. Scrabble olmaz.
Ben göster, ben göstereceğim.
Orada yok Elif sana göre bir şey. Elif alalım mı Shopkins'i?
Evet.
Başka var mı böyle şey olan?
Bilmiyorum, sadece bir tane.
Sadece o mu vardı?
Ben sana bir şey istiyorum.
Hmm. Elif o bebek değil, korkunç bir şeye bakar mısın? Ne bu böyle?
Bak buraya.
Ben zaten hiç sevmiyorum Monster High'ları.
Bak bak bak.
Hmm. Bakayım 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 bakayım. Aa senin kasalara bak.
Bak.
Hayır bu daha farklı. Ama Barbie bu da. Bu Elif'in kasasından farklı değil mi?
Ay, aynısı.
Aynısı mı? Hayır aynısı değil ya.
Aynı.
Aynı mı tuşları falan? Sanki ben farklı gibi hatırlıyorum ya.
Aa, bak aynı havuz.
Aa mutfaklar çok güzel. Bakar mısın mutfağa?
Evet.
Bak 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 baba bak.
Ha? <laughs> Bizim havuzlardan.
Evet.
Evet. Bakayım. Hmm, çok güzel. Özledim yazı.
Elif baksana, çok güzelmiş kuaför. Gördün mü? Hem bebeği de var yanında. Bebeği yatırıyorsun burada, saçlarını yıkıyorsun falan.
Ben sana bir şey.
Çok beğendim ya. Dur bakayım bir. Güzelmiş gerçekten bunu. Bunu alalım mı sonra?
Sonra.
Hı hı. <laughs> Elif, kesinlikle sana böyle gürültü çıkaracak şeyler almıyoruz. Anneyle biz karar verdik, yasak sana böyle gürültü çıkaracak şeyler.
Ne oldu baba? Baba çok değişik bak.
Hı. Nasıl değişik? Aa evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben istiyordum bunu, düşünüyordum var mı böyle bir şey diye. Bak çok iyi. Keyboard Play dört farklı mod, sekiz farklı ayarlanabilirse otomatik uyku modu. Aa, elektrikli süpürge değil mi? Hmm. Elif, gürültü çıkaracak şeyler olmaz dedik ama aslında bak bu hiç fena değil ha, biliyor musun?
Ben istiyorum.
He?
Oh, bak Mickey Mouse.
Ama minus.
Aa, kızım bu senin piyano gibi bir şey ya. Ayak, ayaklı galiba. Yo, ork mu bu? Nedir bu? Piyano. Ama şeyin üzerine koyuyorsun. Bir masanın üstüne falan koyuyorsun galiba. Şu çok enteresan.
Bunu.
Bu çok enteresan. Bence bu... Al bakayım onu, ne kadar büyüklükte bu? Şimdi yanımızda taşıyabilir miyiz diye soruyorum. Evet, olabilir olabilir. Pardon. Elif baksana şu elektrik süpürgesine. Bak bak şimdi. Hem şey olarak normal böyle yerden topluyorsun. Hem de e, el süpürgesi.
Evet.
Değil mi?
Çok güzel.
Ayrılabiliyor bak burası.
Göster.
Temizlik yapıyorsun. <laughs> Harika. Al bakayım şunun boyutuna bir bakayım ben, bir yerinde yazıyor mu? Elif. Nasıl?
Güzel.
Çok güzel. Tam sana göre galiba. Tut bakayım şunun boyun, boyu ne kadar ya? Hiçbir yerinde yazmıyor mu boyu da? Yo, yazmıyor. Üstünde. Altına bir de altın çevir bakayım. Ha, küçük bir şey olmasın istiyorum yani. Elif'in oynayacağı kadar bir şey olsun.
Ben bir şey istiyorum.
Bence bu çok güzel Elif.
Ben bir şey.
Elif gel gel bak bir. Ben şöyle şey istiyorum ya. Şu, şunlardan istiyorum ben böyle. <laughs> İnşaat makinesi. Hayır ama şey, uzaktan kumandalı böyle. Alacak kazacak falan böyle kendisi, anladın mı? Bak bu uzaktan kumandalı. Bu da uzaktan kumandalı.
Güzel.
O ne?
Bilmiyorum ama çok güzel.
O Lego ya.
Lego?
Tabii canım.
Lego değil.
Lego Lego.
Lego, Lego çok zor.
Ya da ben öyle görüyorum, bilmiyorum. Lego Lego. Çok büyük değil. Elif. Bak. Tüm mutfak malzemeleri. Kepçesi, tenceresi, tavası. Aslında sana almak lazım böyle bir şey. Senin mutfağına e, diğer eşyaların yanına koymak için. Ama şimdi almayalım artık. Bugün limitimizi doldurduk.
<laughs> Bugün yeter.
Bugün limitimizi doldurduk değil mi Elif?
Kızım o çok büyük ya.
Bu yazım.
Nereye koyacaksın bunu? Aa, gözlere bak ama gözleri gerçek gibi aynı.
Evet.
Hatırlıyor musun? Akvaryumda vardı, böyle dev gibiydi.
Evet. Çok büyük.
Onun küçüğü işte bu. Onun elleri de kocamandı. Elleri benim ellerimden daha büyüktü oradakinin.
Bu yazım.
Oo.
Olmaz.
Oo.
Sen normal kaykaya bir bin de bakalım. Aa, Elif baksana. İtfaiyeci Sem'in uzaktan kumandalı ama. Hayır, uzaktan kumandalı değil. Kablolu galiba. Yok, uzaktan kumandalı. O ne?
Bak hadi koş.
Aa, kostümler mi var?
İbey bey.
Bella'da mı var?
Evet.
Bu kim?
Ariel, Ariel.
Ariel.
Güzel değil.
Güzel değil.
Tamam. Daha bir şey yok.
Güzel değil.
Sadece ona var.
Yok, güzel ama ya. Niye güzel değil? Ve fiyatları da fena değil. Ariel de yetmiş dokuz lira, bu da yetmiş dokuz lira.
Kesinlikle.
Başka? Bu da Disney'inlere, bu da Brand. Bu ne? Bu kim?
Ariel.
Aynısı mı Ariel'in? Bu da Ariel.
Ama okey.
Başka yok. Erkek kostümü onların hepsi. Palyaço mu bir tanesi? Hayır, bu erkek değil Elif, baksana.
Hayır ben ben
Bu sadece etek mi bu? Ben anlamadım ya.
Evet.
Hayır. Işıklı etek. Aa Elif bak, çok enteresan gelecek sana bu. Hoşuna gidebilir.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet, ışıklı etekmiş. Ver bir arkadakine bakayım. Onun rengi farklı galiba. Bakayım. Dans ederken çok şık olur ya.
Evet.
Biri yeşil, birisi turunculu galiba üstü. İstiyor musun Bella'yı? O, o çok büyük gelecek galiba ya.
Arkası uzun, önü kısa.
He? Hı hı. Evet, arkası uzun.
Arkası uzun.
Bence normal mi?
Normal. Можно одеть на Yani üstünden giydirebilirsiniz.
Evet. İstersen bir dene bakalım kızım, üzerinde nasıl duracak. Gerekirse ben onun şuralarını biraz kısaltabilirim. Omuzlarını. Gerçi o da lastikli ama.
Yok, ben yanlış yaptım. Şöyle olacak.
Gerçekten çok komik oldu. Biraz büyük ama bence yine de alınabilir. Hem fiyatı da fena değilmiş. Değil mi? Tamam, hadi bakalım alalım. Biraz değişik galiba Elif öbür kaykaylardan. Hem senin o Hello Kitty kaykayın. Aa, bakar mısın? Çok iyi.
Ben şunu denemek.
Oo, gerçekten çok iyiymiş.
Ben şunu denemek.
Tamam, bir abla gelsin de. Yalnız denerken sağa sola her tarafı yıkma bakalım. Harika. Galiba abla da seviyor bunu. Bak tüm tüm dükkanı dolaştı. <laughs>
Aç kapat. Evet, aferin.
Oh, harikasın ya, çok güzel. Dur bakalım ablada varmış, başka rengi de varmış. Dur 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 dur, inebilecek mi? <laughs> Neredesin, inebilecek mi? Tamam. Bu da, bu da frenmiş bak, buraya basınca duruyorsun.
Denemek. Ben istiyorum denemek.
Hay yeter artık, evde dene artık. Hay vaktimiz yok ama bak sin ama sinemaya geç kalacağız bak, söyleyeyim sana.
Hayır ben, ben Fransız denemek. Hayır.
Bak sinema sinema deyince hemen vazgeçti.
Denemek.
Gel gel buraya bak. Çok değişik bir paten bu.
Hayır.
Dört tekerlekli.
Evet.
Bence bununla öğrenmeye başlamak için bu daha uygun ya. Senin pateninden daha uygun.
Hadi.
Lera baksana şuna. Dört tekerlekliymiş. Görüyor musun? Durmak istediğin zaman da şu ön tarafa böyle basıyor, duruyor.
Ben istiyorum denemek.
Bunu deneyemezsin kızım. Bunu nasıl deneyeceksin? Ama bunun ayağında ayar yok. otuz iki otuz üç bu sana çok büyük gelir. Ayağında ayar yok bunun. Dur bakalım. Başka var mı? otuzdan başlıyor. Şu da otuz otuz bir. Fiyatı ne kadarmış bunun? yüz elli lira. yüz elli liraymış Lera. Oo evet, çok güzel. Harika. Eksik bir şey falan olmasın da yeniden bir daha git gelle uğraşmayalım.
Yok, herhangi bir eksik şey yok. Her şey tam.
Sadece bunu söküyoruz değil mi oraya?
Evet, onu takacaksın şuraya. Takalım mı isterseniz?
Takacağız, bitti. Nasıl?
Das
Yo yo takmayın ya. Arabaya şimdi öbürlerini de götüreceğiz ya, yer olmaz.
Das machen можно.
Hiç uğraşmayalım takmakla, biz hallederiz onu.
Tamam.
Ya istiyorsun denemek de kızım, bu otuz numara ama. Sen giyiyorsun yirmi yedi yirmi sekiz. Çok büyük geldi değil mi? Elif anneye iyi tutun, ben de bakayım. Yani çok büyük ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten zaten çok sürekli giymeyecek.
Нормально. Угу.
Belki ayda bir defa iki defa deneyecek. Hiç olmazsa hiç olmazsa yedi sekiz ay kullansın yani.
Dört tekerlekli olduğu için.
Bir yıl kullansın hiç olmazsa. Bence olabilir.
Hı hı.
Ha? Olmaz mı? İçine altına onun şey alırız. Ee, böyle yükseltmek için bir şey alırız. Daha iyi olur. Beğendin mi?
Evet.
Alayım mı?
Evet.
İyi tamam, hadi alalım bunu da. Gel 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 gel. O ne? O da mı kaykay? Aa bak bu da değişik bir şeymiş ha. Keşke buna mı baksaydık önce yoksa? Bakayım. Frozen kaykay. Sesli gidiyor hem de Elif.
Evet.
Ama biraz daha küçükler için galiba. Evet. Biraz daha küçükler için.
Saat işte.
Seninki biraz enteresan, değişik bir şey Elif. Hadi arkadaşlara bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.